Merhabalar.
Merhaba.
Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ferdi Bey, kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben 1B sınıfında Doruk Akbaş'ın velisiyim. Eğitim sektöründe çalışıyorum. 6 yıldır Kadirli'deyim. Aslen Manisalıyım. Bu kadar. Başka aklıma bir şey gelmedi.
Teşekkür ediyorum ve sorularımıza geçiyoruz.
Buyurun.
Ferdi Bey, ilk olarak okulumuzu tercih etme sebepleriniz nelerdir?
Valla okulunuz hakkında çok olumlu şeyler duydum buraya ilk geldiğim günden beri. Zaten benim de çalıştığım kurum bu okulun yan tarafında olduğu için oradan da arkadaşlarımdan da bilgi edindim. İlk başta kurumsal yapısı beni çok etkiledi. İkincisi eğitim kaliteniz etkiledi. Yani öğretmenlerinizin bilgi düzeyi falan gayet iyi. Yani gayet yerinde. Daha sonra okul korunaklı bir yapıya sahip. Yani çocuğu buraya bıraktığımızda biz akşama kadar çalıştığımız için yani akşama kadar çocuk burada kalıyor ve güvenlikli bir ortamda. Öğretmenlerimiz çok ilgili. Yani hakkında duyduğum şeyler bunlardı. En büyük tercih sebeplerim bunlardı.
Teşekkür ediyoruz. Ferdi Bey, okulumuzun akademik başarı ve eğitim kalitesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunun için pozitif şeyler düşünüyorum. Okulunuz hakkında çok olumlu şeyler duydum. Yani işte akademik gelişim düzeyi yüksekmiş, öğrenciler genelde iyi yerleri kazanıyorlarmış. Tabii bu benim için çok burayı tercih etmemin sebebi değildi. Doruk biraz buraya gelmeden önce işte ilk başlarda biraz içine kapanık bir çocuk, biraz sakindi, sessizdi. Yani bir şeye konuşturamıyorduk. İşte topluma medeni cesareti yoktu diyelim ona. Buraya geldikten sonra işte arkadaşlarla iletişimi, duygusal bağı, işte zekasındaki gelişim falan bayağı bir ileri düzeye taşındı. Ben zaten bunu görebiliyorum. Şimdi eskiden insanlara merhaba demiyordu. İşte uzak uzak kaçıyordu. Bizi söylediklerimizi bazen yapmıyordu ama şimdi işte öğretmeninin mücadelesiyle Doruk'taki bu pozitif gelişmeyi ben işte ilk başladığı dönemle şimdiki dönem arasında görebiliyorum. Bu bizi çok mutlu ediyor. Yani benim için öğretimden ziyade eğitim önemlidir. Yani eğitimin ahlakı çocukla oturduğu sürece öğretim zaten bir şekilde gelir. Yani çocuk Türkçeyi ortaokulda da öğrenir, matematiği ortaokulda, lisede de öğrenir ama ahlakı öğrenmiyor. İşte medeni cesareti öğrenmiyor. Doruk'taki bu medeni cesaretin artması ve daha uyumlu, topluma yararlı bir insan olma düşüncesinin belirmesi bizi çok mutlu etti. Bu konuda hem buranın yönetimine hem sizlere hem de işte öğretmenimiz Ahmet Tankoca çok teşekkür ederim. Zaten bizi en büyük etkileyen noktalardan bir tanesi de buydu.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Özel Biltepe okullarının sosyal ve sportif faaliyetleri ile ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Valla bu konuda yine iyi şeyler düşünüyorum. Çünkü sürekli gezi düzenliyorsunuz, sürekli aktivite yapıyorsunuz. En basit beden eğitimi dersleri bile bizim için bir eğlence oluyor. Yani eskiden Doruk mesela oğlum açısından konuştuğumda futbolu pek sevmezdi. Futbola pek alakası yoktu. Hatta ben Fenerbahçeliyim.
Benim bütün ailem de Fenerbahçeli ama Doruk ailemize tek Galatasaraylı oldu. Okuldaki arkadaşları yüzünden, onlarla yaptığı halı saha maçları yüzünden. Okula heves de geliyor. Yani okuldan sonra Doruk'u dışarı çıkartmak istediğimde çıkmıyor. Baba diyor zaten ben yeterince okulda diyor yaptım sportif sosyal faaliyetlerimi diyor. İşte maçımı oynadım diyor, satrancımı oynadım, robotik kodlamamı yaptım diyor. O nedenle dışarı çıkmama çok fazla gerek yoktur diyor. Bu okula gelmeden önce biz Doruk'u sürekli işte anaokuluna gidiyordu. Anaokulunda tabii eğitim daha kısa süreli olduğu için Doruk'u sürekli biz dışarıda zaman geçirmesini sağlıyorduk. Ama şimdi bu okula geldikten sonra Doruk'la dışarı çıkma isteği azaldı. Zaten bütün o sosyal doygunluğunu burada yaşadığı için dışarıya çok da fazla bir şey kalmıyor. Bu da bizi rahatlatıyor. Yani en basitinden futbola bile ilgisi var. Artık ben Doruk'la oturup Fenerbahçe maçlarını izleyebiliyorum. Tabii o Galatasaraylı oldu şimdi de. Yani mesela ben hiç düşünmezdim Doruk'a Galatasaray forması alacağımı. Gittim Doruk'a Galatasaray forması aldım yani. O da arkadaşlarından etkilenmiş herhalde. Yani bu da benim de Doruk'tan öğrenebileceğim çok şey olduğunu gösterdi bana. Aslında iyi de oldu yani. Çok da mutluyum bu durumdan.
Ferdi Bey, okulumuzun değerler eğitim ve karakter gelişimiyle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Çocuğunuzun karakter gelişiminde okul ortamının nasıl bir etkisi olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi bundan önce biz aileden biraz sıkı yetiştik. Yani babam biraz sert bir yapıya sahipti. Bizi biraz yıprattı bu konuda yani. İşte kurallara uyun, şöyle yapın, böyle yapın diye. Ben de Doruk'la tam tersini yaptım. Doruk'u olabildiğince serbest bıraktım. Mümkün olduğunca her dediğini yaptım. Tabii ki bu da yanlışmış. Yani bir eğitimci olmama rağmen bunun yanlış olduğunu bu okula başlayınca anladım. Şimdi bundan önce Doruk çok kurallara uyan biri değildi. Yani bizi çok fazla, beni özellikle çok fazla dinlemiyordu. Annesini dinlemiyordu işte. Ama bu okulda özellikle rehberlik servisinin ve Ahmet Hoca'nın yani sınıf öğretmeninin etkisiyle Doruk kurallara daha uygun bir çocuk haline geldi. Yani bir şey dediğimizde artık yapmıyor. İşte artık neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edebiliyor. İşte daha içine kapanık bir çocukken daha sosyal, dışarıya dönük bir çocuk haline geldi. Ve toplum içinde yaşamayı, uyum sürecini öğrendi burada. Bu da bizi çok mutlu etti yani.
Ferdi Bey, Özel Biltepe Okulları'nın iletişim ve veli işbirliği ile ilgili olarak düşünceleriniz nelerdir? Kendinizi bir veli olarak okulun bir parçası gibi hissediyor musunuz?
Evet, kendimi bir veli olarak okulun bir parçası hissediyorum. Bu okulda kimi gördüysem beni öğlen yemeğine davet ediyor. Gelin diyor, yemeklerimizi yiyin diyorlar böyle. Bu bile yeterli yani. Sabah geldiğimde burada öğretmenlerle kahvaltı yapabiliyorum. İşte kantinci bile çok iyi. Yani kantinci bile gittiğimde param olmasa bile bana işte bir şeyler ikram etme derdine düşüyor. Çocuklara iyi yaklaşıyor. Yani burada ben istediğim zaman işte gece bile Ahmet Hoca'yı veya diğer hocaları arayıp işte çocuğum hakkında veya aklıma takılan konular hakkında bilgi alabiliyorum. Bu konuda bu okulla herhangi bir sorun yaşamadım. Zaten burada kaldığımız süre zarfında inşallah Allah'tan bir şey gelmezse yani Doruk'u bu okula devam ettirmeyi düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Özel Biltepe okullarının güvenlik, sağlık ve hijyen uygulamaları ile ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi güvenliği son derece iyi, yeterli, yerinde. Yani bu güvenlik abiler bile bazen ben geldiğimde burada işte içeri almıyorlar. İşte bu arkaya ders saatinde sınıfların olduğu tarafa geçiş yasak böyle. Mesela bunlar çok güzel uygulamalar. İşte bilinmeyen kişiler içeri giremiyor. Bu da çok hoşuma gidiyor. Belli bir saatten sonra işte arka taraf, bizim okulun olduğu taraf kilitleniyor. Bu taraflar açık kalsa bile burada sürekli güvenlik bekliyor. Bunlar çok pozitif gelişmeler. Temizlik desen okulun her tarafı tertemiz. Yani böyle bir bu çimlerde top oynayabilir çocuklar, ne bileyim lavabolara gittiklerinde ellerini yüzlerini rahatlıkla yıkayabilirler. O temizlikçi abla var ya, o Allah razı olsun ondan. Yani kadın hiç durmuyor, sürekli çalışıyor. Bu enerjiyi nereden buluyor ben de bilmiyorum ama yani gerçekten bu okulun o temizlik, güvenlik ve hijyen koşullarından da son derece memnunum yani. Bir kere girmiştim kendim lavabolarına. Oradan deneyimleme fırsatım olmuştu. Gayet iyiydi. Çok beğendim. Yani bu zamana kadar gördüğüm en temiz okullardan biri diyebilirim.
Ferdi Bey, biliyorsunuz ki çocuklarımızın okula mutlu gelip okuldan mutlu ayrılması bizler için çok önemlidir. Çocuğunuzun okula karşı tutumunu nasıl gözlemliyorsunuz? Ve çocuğunuzun bu okulda mutlu olduğunu düşündüren anlar yaşadınız mı? Örnek verebilir misiniz?
Çocuk bu okulda çok mutlu. Yani bazen diyorum oğlum okula gitme bugün. Bugün tatil yapalım. İşte seni Adana'ya götüreyim, Osmaniye'ye götüreyim, başka yerlere götüreyim diyorum. Gelmiyor benimle. Okul saatinde okula gideceğim diyor. Ben diyor okulda daha mutluyum diyor. İşte en basit bir geçenlerde bir uçurtma şenliği olmuştu. Uçurtma şenliği için bize her tarafta uçurtma aratmıştı. Yani bu ben uçurtma uçuracağım, okulumda uçurtma var. İşte bu şenliğe katılacağım diye ve bütün şenliklere de sonuna kadar katılıyor. Yani biz bazen sıkılıyoruz hani böyle yani sıcaktan dolayı falan erkenden kaçmak istiyoruz ama sırf Doruk istedi diye o şenlik bitene kadar kalıyoruz. Artık belli bir zaman sonra biz de alıştık. Yani bu okul bir şenlik yapıyoruz, bir eğlence yapıyorsa güzel yapıyordur diye düşünüyoruz ve artık en başına sonuna kadar katılıyoruz. Yani çocuğun buraya aidiyeti çok üst düzeyde. Yani Doruk okula gelmediği günlerde evde çok sıkılıyor. Yani evde sıkılıyor çocuk. Hatta 3 ay tatil gelince ne yapacak bilmiyorum. Şu anda onun hesabını yapıyor kendisi. Biz de yapıyoruz hatta.
Ferdi Bey, son sorumuza geçiyoruz. Bu okulu başka velilere tavsiye eder misiniz? Neden? Ve son olarak okulumuzu bir cümleyle tanımlamanız gerekirse ne söylerdiniz?
Şimdi bu okulu zaten tavsiye ediyorum arkadaşlarıma, yakın çevreme. Hatta bazı arkadaşlarım beni eleştiriyor. Niye devlet okuluna göndermiyorsun, özel okula gönderiyorsun? İşte bir takım onlar da kendilerine gerekçeleri sunuyorlar ama benim kafama yatan, ne bileyim düşünceme uyan, bütçeme uyan okul burası olduğu için en basit gönderme sebebim bir tanesi bu. İkincisi okulun güvenlik durumu. Yani okulun hijyen koşulları, okulun sağlık koşulu, okuldaki öğretmenlerin ilgisi. Yani buraya geldiğimde ben de bir sanki memleketime gelmiş gibi, bir aile ortamına gelmiş gibi hissediyorum. Bu nedenle zaten sürekli yakın çevreme bunu tavsiye ediyorum. Bir de eğitimin tam gün olması. Bizim için Aile yaşam standartlarımıza en uygun okul burası. Yani okul sabahtan başlıyor, akşam 4.30'a kadar bitiyor. Biz o saatlere kadar işte gerek diğer işlerimizi hallediyoruz yani ve çocuk okulda dolu dolu zaman geçiriyor. Yani eve geldiğinde bizim mantığımız şuydu aslında. Çocuk okulda bütün aktivitelerini yapsın, eve geldiğinde çok da fazla bizle uğraşmasındır. En başta mantığımız buydu. Şimdi bu da değişmeye başladı. Yani okulda mutlu mu değil mi bunlara da bakıyoruz artık. Yani son derece memnunum. Yani bu okula önerebileceğim bir şey yok. Bu okul eğer isterse, çocuğun içinden geliyorsa tabii ki ona istediği koşulları sunabilecek kapasiteye, potansiyele sahip. Yani eğitim kadrosu olsun, burada çalışan güvenliğe kadar bile buradaki herkes çocukların iyiliği için, kalitesi için, niteliği için mücadele ediyor. Vallahi ben çok memnunum. Yani eleştirebileceğim, olumsuz olarak sunabileceğim şahsım adına herhangi bir düşüncem yok. Ha, olan varsa bilmiyorum ama ben son derece mutluyum. Yani bu okulda daha önce görev yapmış öğretmenlerle de görüşüyorum. İşte 22 yılı, 23 yıllık bir tecrübesi var yani. Bu da sana kurumsal yapısı her halinden belli oluyor zaten. Biz önümüzdeki yılda da kayıt yaptırdık zaten. Ben burada kaldığım süre boyunca işte sağlığımızda el verdiği müddetçe ben oğlumu veya kızım da inşallah olur, onun da <clears throat> yaşı geldiğinde onu da bu okula göndermeyi düşünüyorum. Son derece memnunum. Bütün yani eleştirebileceğim herhangi bir şey yok. Eleştiri yapmak için de eleştiri yapmak istemiyorum yani. Ben memnunum, mutluyum gayet. Yani çocuk okuldan mutlu geliyor ya, o bize yetiyor yani. Okuldan aldığımda yüzü gülüyor, okula giderken yüzü gülüyor, arkadaşlarını çok seviyor, öğretmenlerini çok seviyor, insanlara günaydın diyor, merhaba diyor. Yani bu çok pozitif gelişmeler bizim için. Yani diyorum yani öğretimden önce eğitim, eğitim de iyi düzeyde zaten.
Teşekkür ediyoruz.